Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın bende ne var? Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım. Bakın. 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 Bak böyle oluyor. Bak, bak saçımı gösteriyorum. Bak. Bakın arkadaşlar, burada Çınar var.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, siz bilmiyorsunuz, benim odamı göstereyim size.
Evet arkadaşlar.
Lütfen kanalıma abone olun. Bakın. Bilgisayarım var. Oyuncu koltuğum. Şeyim. Her şeyim var arkadaşlar. Bugün odam böyle. Bakın. Bakın burada manzaram var.
Merhaba.
Burada petek var.
Merhaba.
Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunun için bana bir like atabilir mi? Bu kanal 100 bin like geçsin.
Bir de bildirimleri açın. Bir de bildirimleri açın.
Hadi arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın.
Bir de bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar, bildirimleri de açın, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açın.
Bay bay.
Bir de like atın.
Like de atın. Hadi bay bay.
Bay bay.